Beheşli İsmail Songür, Mavi Marmara Özgürlük ve Dayanışma Derneği Başkanı, aynı zamanda Özgürlük Filosu Koalisyonu Türkiye temsilcisi. Kıymetli basın mensupları, sevgili kardeşlerim, bugün aslında tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. Buradan, milletimizin meclisinden vekillerimiz dünyanın başka bir ülkesindeki soykırımı durdurmak için yola çıktılar. Ve uluslararası sularda korsanların saldırısına uğrayarak başka bir yere çekildiler. Şu an dünyadaki diğer meclislere baktığımızda bunu yapan, bu cesareti gösteren vekil sayısı bir hayli fazladır. Bir hayli azdır. Onun için huzurlarınızda burada bulunan vekillerimize tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Şimdi, şimdi Özgürlük Filosu ile alakalı son gelişmeleri de sizlere aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz Vicdan gemisi içerisinde bulunan doksan iki kişilik yolcusuyla beraber yirmi iki ülkeden katılımcısını bulunduruyordu. Bu yirmi iki ülkeden olan katılımcıların büyük çoğunluğunu doktorlar, medyacılar ve vekillerimiz oluşturuyor. Özellikle Vicdan gemisi yükü olan medikal malzemelerle Gazze'ye ulaşarak orada tam üç hastanenin verebileceği donanıma sahipti. Gemi içerisinde bulunan doktorlarımız, kardiyologlar, genel cerrah uzmanları, kadın doğum uzmanları, çocuk e, doktorları ve hemşirelerden oluşarak Gazze'de hala ve hala basit ilaçlar, basit do- e, doktorlar bekleyen o mazlumlara ulaşmak üzere yola çıkmıştı. Aynı zamanda Vicdan gemisine kardeş olan sekiz adet gemimiz bulunuyor. Bu sekiz adet gemimizde de elli beş tane yine on beş farklı ülkeden aktivist arkadaşımız bulunuyor. Aynı zamanda Fransa'dan Fransa'dan bulunan bir milletvekilimiz, Danimarka ve Belçika'dan bulunan diğer vekillerimizle beraber maalesef onlar da şu an Tel Aviv'de bekliyorlar. Burada özellikle belirtmek istediğimiz önemli bir nokta var. Ee, şu an için Gazze'nin ablukası aslında kırılabilmiş değildir. Bir ateşkes sözü şu an Trump ve Netanyahu arasında konuşulsa da bu özellikle bu iki şeytani gücün halklar üzerine yaptığı bir manipülasyondur. Ateşkes ve abluka konusunu birbirinden ayırmak zorundayız. Şu an şu saatlerde Gazze'de bir ateşkes olsa bile abluka tam anlamıyla kalkmış değildir. Her ne zaman dünyanın tüm limanlarından, dünyanın tüm gemileri özgür bir şekilde Gazze limanına ulaşırsa, Gazze'li balıkçılar özgür bir şekilde istediği mil mesafesine kadar çıkarak balık avlanabilirse ve oradaki insanlar özgür bir şekilde seyahat edebilirse, işte o zaman abluka kırılmıştır diyebiliriz. Bizler inandığımız bir hakikat var. Son iki yıldan beri gözlerimizin önünde işlenen bu soykırıma karşı maalesef Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı ya da gücü elinde bulunduran